Bilirseniz bir Mehmet Toprakoğlu şehit şiirimizde ben burada hemen yanınızdan çekilmek isterim. Bunu ben size özellikle paylaşmak istiyorum. Daha sonra az önce misafirimiz varsa YouTube'a gitsinler. Orada Çanakkale NEŞET ÖZ yazdığı zaman zaten bu video orada dönüyor. Oradan dosyasına paylaşabilir, dinleyebilirsiniz. Kıymetli misafirlerimiz, düşünün ki köyde yaşayan genç bir karı koca. Kadın hamiledir. Bir savaş patlak verir cephelerden birinde ve kadıncağız kocasını cepheye uğurlar dualarla. Aradan günler, haftalar, aylar geçer. Kara haber çabuk düşmüştür köye. Kadıncağızın kocası cephede şehit düşmüştür. Gözyaşları akıtılır, ağıtlar yakılır. Lakin köyde de hayat devam etmekte. Günü geldiğinde o kadıncağız o çocuğu tek başına dünyaya yetim olarak getirmek zorunda kalır. Fakir fukaralık diz boyu. O bebeğin aç olduğu günler de vardı, tok olduğu günler. Ama o anne bin bir fedakarlıkla o evladını yetiştirir. Ne zamana kadar? on altısına on yedisine geldiğinde yıllar sonra yine bir başka cephede yine bir savaş patlak verir. İşte şehit verdiği kocasından sonra çocuğunu da cepheye uğurlamak zorunda kalır o annemiz. Cepheye gönderdiği oğlu Mehmet. Şehit düşer mi? Düşmez. İstersen ben bunun cevabını vermeyeyim ama şimdi okuyacağımız şiirde dinleyelim ve yaşayalım. Şiirimizin adı Mehmet Toprakoğlu. Şairimiz Fikret Tunç, ee, Ankara kökenli, şu anda halihazırda Çanakkale Nedime Hanım Kız Meslek Lisesi'nde Seramik Bölümü öğretmeni olarak görev yapmakta. Yakın dostumuzdan bir kez daha kalemine yüreğine sağlık diyorum efendim. Yokluktu, yoksulluktu Anadolu. Bozkır'ın orta yerinde bir çocuk doğdu. Adı Mehmet oldu. O şehit oğluydu. Daha doğmadan yetim oldu. Anası kaptı Mehmet'i koştu. Tarlada ırgat oldu. Eski bir yorgana sardı Mehmet'i. Toprağın üstüne koydu. E gün oldu, meme emdi. Karnı doydu, gözü doydu. E gün oldu, aç kaldı, susuz kaldı. E gün oldu, toprak onun yatağı oldu. Mehmet, Mehmet, Mehmet toprağın üstünde kırk günlük bebek oldu.
Yağmur yıkadı yüzünü. Ayaz kuruttu ellerini. Güneş kararttı tenini. Mehmet'in aklı erdi. Babasını sordu. E dedi anası, şehit oldu. Gövdesini toprak yaptı, vatana kattı. Senin baban toprak oldu. Mehmet'in aklı ermedi. Babası nasıl toprak olurdu? E gün oldu, düşman Çanakkale'ye geldi. Toprak dedi. Mehmet'in yaşı on yedi. Toprak benim babam dedi. Vermem dedi. Mehmet, Mehmetçik oldu. Anası onu son kez doyurdu. Koştu Çanakkale'ye. Mustafa Kemal'in askeri oldu. E gün oldu, karnı doydu, gözü doydu. Gün oldu, aç kaldı, susuz kaldı. E gün oldu, toprak onun yatağı oldu. Mehmet, Mehmet, Mehmet toprağın üstünde kırk günlük asker oldu. Duvar oldu, çelik oldu. Çanakkale geçilmez oldu. Ateş kustu düşman, mermi kustu, ölüm kustu. Durdu Mehmet. Çöktü dizlerinin üstüne. Kan vardı göğsünün üstünde. Alnını toprağa dayadı. Toprak kan oldu. Yattı toprağın üstünde. Kırk günlükken yattığı gibi. Tuttu toprağı. Kırk günlükken tuttuğu gibi. Mehmet, Mehmet, Mehmet şehit oldu. Mehmet toprak oldu. Toprağa renk oldu, bitki oldu, yaprak oldu, bayrağı kırmızı oldu. Gelin kızın halısına boya oldu, desen oldu, koyun kuzuya çimen oldu, yün oldu, iplik oldu. Ustanın elinde çanak oldu, çömlek oldu. Aşığın dilinde türkü oldu. iki yüz elli bin Mehmet şehit oldu. iki yüz elli bin Mehmet toprak oldu. İşte o toprak, o toprak da bize vatan oldu, vatan oldu. Evet, çok teşekkürler. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler. Evet. Töreniniz.